Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Haftanın son işlem gününde özellikle bu hafta doları konuşuyoruz. Dolar rekor kırdı, tarihi zirvesine yükseldi. iki kırk bir doksan, iki kırk ikiden döndü. Bugün de tansiyonun çok fazla düşmediğini görüyoruz. iki kırk bir seviyesinde. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz indirimi yönünde bir karar alacağı beklentisi e, kuvvetli piyasalarda bu fiyatlanıyor. Diğer taraftan F E D'den, yani A B D Merkez Bankası'ndan A B D ekonomisine yönelik güçlü ekonomi e, mesajı piyasalarda satış getirdi. Önce bir piyasalara bakalım, sonra da stüdyo konuğumuzla Destek Menkul Değerler Stratejisti Ahmet Mergen'le konuşacağız. Borsa İstanbul artıda bir açılış yaptı. Dün e, kayıp vardı, düşüş vardı. seksen dokuz bin yüz yetmiş dokuz puanda yüzde sıfır nokta yetmişlik bir e, yükseliş var. Bu yükseliş bir e, tepki alım mı yoksa yön aşağı mı, trend döndü mü? Bunu soracağız Ahmet Mergen'e. Tabii dolar, dolarda iki kırk bir doksan görüldü dedik. iki kırk ikiden döndü dolar. Şu anda iki kırk birin hemen altında iki kırk doksan seviyesinde doları konuşacağız. Euro iki yetmiş üç seviyesinden işlem görüyor. Faiz nasıl başlayacak güne? Gösterge tahvilin bileşik faizi altı doksan üçte. Emtia fiyatlarında Brent ham petrol kırk sekiz dolar. Altında sert bir düşüş oldu, hareketlilik oldu. bin iki yüz altmış iki dolarda e, sabaha göre bir miktar yükseliş var. Ancak dün gece itibariyle bin iki yüz elli e, dolara kadar geriledi. Kapalı çarşıda Cumhuriyet altını nasıl bir başlangıç yapacak? O da altı yüz elli bir liradan başlayacak haftanın son işlem gününe. Konuğumuz Destek Menkul Değerler Stratejisti Ahmet Mergen. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Herkese iyi bir gün dileyim.
Bol kazanç dileyelim. Ama piyasalar hareketli.
Evet, aynen. Haftayı da iyi bitirelim bari.
Hareketli bir piyasa var. Doları önce bir sorayım size. Ee, iki kırk bir doksan, iki kırk ikiye dayandı, oradan bir geri çekildi ama çok fazla geri çekilmedi.
Dün gece aşırtmışlar ki kırk iki yirmi altı yapmışlar. Serdar bizden <laughs> habersiz bir ara bir değdirmişler oraya.
iki kırk ikinin üzerine de, iki kırk ikinin üzerine de çıktı uluslararası piyasalarda.
Ha, yani gece gece herhalde hareket vardı. E fazla gece şey olmayınca, işlem olmayınca bazen yani bir takım hareketlilik oluyor.
Şimdi oluyor. Sabaha bakmak lazım ve dün akşam kapanışa bakmak lazım.
Daha düşük işlemlerle falan tabii. Bankalar açılınca şimdi bakalım ne oluyor.
Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisi var. Yani bu hareketin e, ana nedeni bu mu? Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi mi?
E bir anlamda öyle oldu. Yani e, Merkez Bankası'ndan şimdi enflasyona dayalı olarak e, hatta özel bir toplantı yaparım, e, yaparız, e, ara toplantı, ondan sonra orada faizlere bakarız ederiz.
Ara toplantı.
Hatta gerekirse büyük bir oranda faiz indirimi falan yapılır de, de, derken diğer yandan da e, ne kadar kabul edilmese de dolaylı olarak da bir siyasi baskı var. Yani işte bu faizler dünyanın hiçbir yerinde yok. E, faizler çok yüksek. Haklı olabilirler, doğru. Yani e, piyasa şartları esasında bir anlamda Yani bu faiz oranlarını oraya buraya bir anlamda e, çekiyor. E, Türkiye'nin de belli bir paraya ihtiyacı var. Yani kimse burada tabii ki e, faizlerin çok yüksek seviyede olmasını istemez. Keşke faizler çok daha düşük olsa. Yani bu ülkenin e, vergi gelirleri kazanç üzerinden olsa, dolaylı vergilerden, K D V'den, şundan bundan değil. Hatta bütün vergiler gittikçe aşağı inse, bu ülke çok gelirse herkesin istediği bu zaten, normal bir yaşam tarzı istiyor vatandaş. E, bu bazen oluyor, bazen de olamayabiliyor piyasa şartlarından. Şimdi diyor, dolar bütün dünyada zaten değer kazanacak. Biz hep onu söylüyoruz. Yani bu sene, önümüzdeki sene artık e, dolar, öyle ucuz dolar yok. O, o film bitti. beş sene oynandı. Yani zafer haftaları oynadı. O hani gelir ya bir film elli iki hafta falan oynar sinemalarda. Aynı onun gibi e, dolar üzerine dolar basıldı beş sene boyunca. iki bin sekizden itibaren iki bin on dörde kadar geldik. Artık geçen sene iki bin on üç senesinde F E D bu işin artık biteceğini açıkladı Mayıs ayında. Yani gerisi başka şeyler. Ama Mayıs ayında açıklama, bütün dünyaya mesaj verildi. Artık seksen beş milyar dolar her ay tahvil alımını bırakıyorum. on milyar on milyar indiriyorum aşağı. Tıpkı şimdi Euro'nun üzerinde yapılan proje gibi. Şimdi Draghi de geldi. Bir anlamda ne diye? altı yüz milyar dolar, altı yüz milyar euroluk bir paket açıklanacaktı. bir nokta bir trilyona çıktı on sekiz aya.
O da para musluğunu açtı.
Ya da para musluğunu açtı. Dolar bir taraftan para musluğunu kısarken kısıldı. O toplamaya çalışıyor piyasada. Ama o da biraz korktu. Yani şu son F E D toplantısı açıklamalarına bakarsanız, yani zaten Haziran'dan önce galiba bu iş olmayacak havası vardı. Nisan'a kadar zaten iki, iki dönem es geçecekti. Herkes Haziran'a odaklandı. Fakat gittikçe değerlenen bir dolar, diğer taraftan gittikçe e, dünya ekonomilerinde sanki tekrar karabatak gibi suyun içine doğru tekrar dalacak gibi bir hava var ekonomilerin. Bu biraz daha korku saçmaya başladı. Yani A B D tek ada gibi yukarıda kaldı.
Ahmet Bey,
Diğer bütün ülkeler suyun altına doğru göçmeye başlıyor. E, bu biraz tehlikeli hale alabilir. Bu da Fed'in kararını erteleyebilir Serdar.
şimdi herkes şunu merak ediyor. Şimdi herkes şunu merak ediyor. E, bu seviyeden dolar alınır mı?
Ha yani.
E, ve e, hangi seviyeden, bu sene de yine dolar hareketli olacak. Hangi bant aralığını öngörüyorsunuz? Hangi seviyeden dolar alınıp hangi seviyeden satılmalı?
Şimdi bu iki iki kırk iki kırk iki seviyesinde ben bana göre şu anda biraz sürpriz oldu bu kadar kısa sürede gelişi. Yani iki yirmi sekizlerden bir gitti. Tamam iki otuzların üzerinde iki otuz altı otuz yedi yaptı. Sonra geri geldi. iki otuz üçe kadar bir e, geri çekilme oldu. E tamam, buralarda biraz dolaşabilirdi. Yani ben ne zaman bekliyordum iki kırkı falan, iki kırk, iki kırk ikinin denenmesini bir kere daha seçim öncesi. Yani Nisan-Mayıs ayında, hele Mayıs'ta, Haziran ayındaki Türkiye'deki seçimlere bağlı olarak bir de Haziran ayında Fed'in toplantılarında faiz artışı ihtimali artarsa e burada doların tansiyonu artar, iki kırkların üzerine gider. Ama bu iki elli olmazdı. Şimdi öyle bir hale geldi ki bu faiz indirimi yetmiş beş baz puan bekleniyor. E, iki kırk ikiden dolar alır mıyım? Yani iki kırk ikiden şu anda almam. Ama iki otuz dört e, beklerim artık yani.
Beklerim diyorsunuz. Nereden alırsınız peki?
iki otuz dörtlere doğru eğer geri çekilme olursa o zaman orada düşünürüm. Şimdi artık iki otuzun altı kısa vadede en azından Haziran'a kadar bence biraz zor gibi gözüküyor. Çünkü önümüzdeki aylarda da e, tansiyon Türkiye'de biraz artacaktır seçim dolayısıyla. Onun için dolarda, T L'de pek fazla aşağı yönde hareket olmayabilir. Yani iki otuzun üzerinde alıcı gelir diye düşünüyorum.
Ee, biz on altı Aralık'ta, yani Aralık ortasında iki kırk bir kırkı görüp oradan geri çekilmiştik.
iki yirmi yediye kadar indi.
iki yirmi yediye kadar gelmişti.
Tabii iki defa denedi. Oradan bir iki e, yukarıya doğru bir hamle yaptı.
Ama çok kısa süre kaldı.
E, çok kısa sürede kaldı.
iki yirmi yedi, iki yirmi sekize çok kısa süre kaldı. Hemen kendini yine iki otuzun üstüne attı.
E, alışverişi düşünenler de bekliyor orada aportta.
Peki yine aynı bir hareket görebilir miyiz?
iki yirmi yedi biraz zor. iki otuzun altı şu anda kısa vadede zor. Ben Haziran'a kadar iki otuza gelebileceğini tahmin etmiyorum. Ha. iki otuz üç, iki otuz dörde gelebilir mi? Bir ara gelebilir. Şimdi şöyle bir şey var. Yani faiz artışı bekleniyor. Tamam. Kaç puan? yetmiş beş puan. Eğer gelip elli baz puan yaparsa ha, o zaman e, ne olacaktır? Beklendiğinden daha az yap, yapacaktır. Bu biraz satışa sebep olabilir kısa vadeli. Yani satış dediğimiz zaman yatırımcı şunu anlamasın. iki kırk ikiden tamam mı? Bir anda iki yirmi yediye inecek ilk on günde. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey olmaz. Ama kısa vadeli bir kar satışı olur. Yani iki kırk ikiden iki otuz sekiz, iki otuz dokuza inmesi bunlar gidiş geliş normal şeylerdir yani piyasalarda.
Bunlar normal. Peki
Ama yüz puan yaparsa veya yüzün üzerinde yüz elli puan yaparsa diyelim yüz elli baz puan oldu ya. Alın bakalım size faiz indirimi kardeşim dese e, o zaman bir o hamleyle iki kırk ikiyi de aşar ama pek fazla orada kalmaz. Çünkü artık üst tarafta daha fazla indirecek mesafe kalmayacağı için piyasa orada satar. iki kırk, iki kırk beşlere doğru eğer tırmanırsa.
şimdi e, Merkez
Ama bu yılın sonunda iki ellinin üzerine doğru görüntü itibariyle gidiyor.
Merkez Bankası üç Şubat'a bakacak. Enflasyon gelecek. Eğer bir puandan fazla bir e, enflasyona düşüş olursa dört Şubat'ta bir ara toplantı yapabilirim dedi. Orada sizin beklentiniz ne faiz indirimi konusunda?
Piyasa yetmiş beş bekliyor baz puan bekliyor. yetmiş beş baz puan yaparsa bizim yatırımcı şöyle düşünür. Yapıldığı anda dolar fırlayacak. Yok kardeşim, fırlamaz. Yukarı doğru gitmez.
Fiyatladı zaten.
Zaten oraya geldi bu yetmiş beş yüz puanla.
Onu fiyatladı.
Onu fiyatladı.
Peki yirmi dört Şubat'ta
Orada zaten kar satışı olur. Ondan sonraki durum dediğim gibi pek tahmin etmiyorum eğer yetmiş beş yüz puan aralığında yani yaparsa o biraz bekler diye düşünüyorum.
yirmi dört Şubat'ta da bir indirim olur mu? Şimdi Borsa İstanbul e, Borsa İstanbul'a baktığımızda bugüne kadar hep faiz indirimi haberi geldikçe bankacılık hisselerine alım geldi ve e, yükseliş gördük ve işte doksan bir binlerin üzerine taşıdı Borsa İstanbul'u.
Arka arkaya bunu yapması biraz zor olur gibime geliyor. E tabii.
Şimdi son harekette ise Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı faiz indirimi mesajı verdi, güçlü bir mesaj verdi. O günden sonra dolar güçlenirken borsa bu sefer aşağı yönlü geldi. Tam tersi bir hareket oldu. E, bu kar satışı mı yoksa trend aşağıya mı e, değişti?
Yani tamamen trend aşağı diye diyemeyiz. Büyük ana trend hala belki yukarıya olabilir ama ben yani seçime doğru Bilhassa Mart ayından sonra başlamak üzere, yani Nisan-Mayıs aylarında e, bir aşağı doğru endeksin gelmesini bekliyorum yani. Bu nereye gelebilir? Ya inişli çıkışlı bir piyasa halinde, yani bu önce seksen yedi şimdi kısa vadede deneyebilir. Buradan yukarıya doğru yeni bir zirveye gidemedip, gidemeyip doksan bire falan, yani yavaş yavaş tırmanıp da oradan bir daha salarsa kendisini aşağı, e bu seksen yedi yapar. seksen yedide durmazsa hedef seksen dört. Yani böyle inişli çıkışlı bir şekilde önümüzdeki üç beş ay seçim öncesine kadar, bilhassa seçim öncesi hisse senedi toplamak için fiyatların aşağı inmesi lazım ki oradan toparlayalım. Seçim sonrası tekrar yukarıya gider ilk üç ay. Ne olursa olsun gidiyor. Ha, bu koalisyon veya çok büyük bir şekilde, yani milletvekilleri tam ortadan ikiye ayrılacak şekilde koalisyonu zorlayacak şekilde bir seçim sonucu çıkarsa işte o zaman iş değişebilir. Ama aksi takdirde ilk üç ayda gene yukarıya gidiyor.
Yani seksen yedi bin seksen dört bin e, alım için uygun.
Oradan değerlenebilir. <clears throat> seksen, seksen civarı fena değil gibi gözüküyor önümüzdeki dört beş ay için.
seksen bin.
E oraya gelirse alırlar. Ondan sonra seçim sonrası gene bir yukarıya doğru yaparlar.
seksen yedi seksen dört.
Ondan sonra da artık salarlar. Çünkü gittikçe Fed'in faiz arttırımı ihtimali sene sonuna doğru artıyor. Bu arada J P Morgan'dı galiba. iki bin on altı ocağından iki bin on altının Mart'ına artmış şey ihtimalini, faiz artışı. <clears throat> Bizde de şey oldu, espri konusu oldu. Galiba bunlar iki bin yirmi dokuz Şubat'ta yapacak diye. Oradan birisi geldi. Abi hakikaten iki bin on altı yirmi dokuz Şubat yirmi dokuz çekiyor diye. E, otuz bir Şubat olmaz mı diye. Vallahi dedim yirmi dokuz Şubat cumartesiye geliyorsa cumartesi yapmazlar. otuzu pazar, otuz bir Şubat olur. Yani biraz geciktirecek gibime geliyor Fed faiz artışını. Bu bence öyle.
Peki
Yani ben buna inanıyorum. iki bin on altı başına kadar yaptım yapacağım, işte ona bağlayacak, maaş artışına bağlayacak, şuna bağlayacak, biraz öteleyecek gibime geliyor.
Peki e, altında hareketlilik görüyoruz. <clears throat> bin üç yüz dolar seviyesi ons bazında e, gördük.
İki defa gördü orayı.
Oradan e, dün itibariyle ve bugün itibariyle e, bin iki yüz altmış bin iki yüz altmış dolarında altına geldi. E, zikzak çizmeye devam ediyor.
Teknik olarak e, bir orada bir oba oluştu.
Ne olacak?
Omuz baş omuz zirvesi. Hatta bin üç yüz beş bin üç yüz yedi ikili zirve. Baş kısmı e, ikili zirve şeklinde oluştu. bin iki yüz yetmiş iki önemliydi. E, bin iki yüz yetmiş iki e, yaklaşık bin üç yüz beş desek e, orası yaklaşık ne etti? otuz beş dolar. otuz beş dolara çıkarırsak bin iki yüz yetmişten işte hedef aşağıda bin iki yüz yirmi beşin otuzun olduğu yer ama ilk etapta bin iki yüz elli beşte dip var, destek var. Oradan şimdi tepiyor yukarıya. Eğer bu tepme sırasında yani bin iki yüz yetmişlere doğru gelen bir hamle oradan satışlarla karşılaşırsa Bir sonraki e, etap gene bin iki yüz elli olur. elli yetmiş biraz daha git gel, elliyi kırarsa aşağı işte biraz daha toplanacak yer olan bin iki yüz yirmi otuz aralığı fena değil gibi.
bin üç yüz
Ondan sonraki rally gene bin üç yüze doğru bir rally olacak.
olacak mı? Yani bin üç yüz.
Ben öyle görüyorum çünkü ekonomilerin, ekonomik haberler dünyada kötü geldikçe iki tane kaçılacak yer kaldı. Birisi dolar, ana şey güvenli liman bütün dünyanın. <clears throat> İkincisi de altın. Yani bin iki yüz, bin üç yüz, bin üç yüz elli sene sonuna doğru ikisi birden gidebilir yukarıya.
Yani o zaman e,
Hem dolar hem altın enteresan bir şekilde.
bin iki yüz elli doların altında alım fırsatı diyebilir miyiz?
Ben bin iki yüz yirmilerde falan düşünürüm almayı.
Düşünülebilir. Peki içeride gram altın baktığımızda doksan sekiz liraya geldi. Tabii orada doların
doksan dokuz yetmiş yedi orada bir sıkıntı var. yüz dolar bariyeri.
yüz lira.
Oraya geldi, evet, yüz T L. yüz T L'de bir bariyer var. Eski tepe. Orada satıcılar geliyor ama yaklaşık artık doksan üçe falan inerse de alacaklar gibime geliyor. Çünkü aşağı inme tarafı biraz zor. E, gram altının en şanslı tarafı yukarı çıkma potansiyeli tarafından dolar T L o yukarıda kaldıkça gram altın aşağı inemiyor.
Evet, o dolar T L'deki güçlülük aşağıya bırakmıyor.
Yani altın dünya piyasalarında ons bazında aşağı inmeye çalışsa bile dolar T L yukarıya doğru ittirdiği için hedef şu: dolar altı, dolar T L çarpı dolar ons bölü otuz bir nokta bir sabit sayı. Bu ikisinin çarpımı fiyatı yukarıya doğru itiyor. itiyor.
Gram altında peki e, <clears throat> alış fırsatı hangi seviyedir? doksan iki T L,
Önümüzdeki yani bin üç yüz elli dolara doğru altın gider de e, T L'de iki buçuk falan olursa hedef yüz on lira, yüz sekiz yüz on T L olabilir.
yani bu seviyelerde e, uygun diyebilir miyiz gram için?
doksan iki doksan üç, doksan iki doksan üç uygun gibi gözüküyor. Artık öyle yetmiş dokuz seksen T L eh, zor, çok zor. Çünkü dolar yukarı gidiyor T L, T L bazında. İndirmez yani aşağı. O yetmiş dokuz seksen T L e, doların bir yetmiş beş bir seksen T L olduğu zamandı. Yani altın bin üç yüz dolar bile olsa. Ama şimdi artık bin üç yüz bin üç yüz elli dolara bir hamle olursa sene sonunda altında, e burası da iki buçuk ve üzeri olursa ki normal bekleniyor dolar T L, e, fiyat yukarı gider. Yüzü geçer yani.
Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
yüz beş yüz altıya doğru gider.
Sağ olun. Ee, Borsa İstanbul artıda yüzde sıfır nokta doksan sekizlik bir yükseliş var. Ee, seksen dokuz bin dört yüz altı, doksan bin seviyesinin altında, doksan binin üzerine bakalım çıkabilecek mi? Haftanın son işlem gününde dolar tarafında ise dün iki kırk iki test edildi. Oradan geri çekildi. iki kırk seviyesindeyiz e, şu dakikalarda. E, yine tansiyon dolar tarafında yüksek diyebiliriz. Gelişmeleri izleyeceğiz. Şimdi saat başında haber masasıyla Jülide Ateş karşınızda olacak.